Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Gönen'e 14 kilometre mesafede arsa niteliğinde şu anda içinde bulunduğumuz manzaralı, evet görüyorsunuz değerli izleyiciler, gerçekten nefis bir manzaraya sahip. Ekşidere köyünde bir arsam olsun diyenler için bu sunumu yapıyoruz. Değerli izleyiciler, bulunduğumuz arsa 90 metreye 10 metre genişliğinde dar uzun eğimli bir arazi olup sevgili izleyiciler 680 metrekare taban alanına sahip. Çevremizde lüks evler var. Yeni yeni yapılaşmaların olduğu, inşaata açık arsaların bulunduğu yere komşuyuz. Fakat buranın yol sorunu var. Değerli izleyiciler, kendimize komşudan geçiş hakkı alarak burayı değerlendirebiliriz. Benim de Gönen'e yakın hafta sonlarını değerlendirebileceğim, akşamlarını değerlendirebileceğim ve hobi bahçesi niteliğinde kullanabileceğiniz bir arsa istiyorsanız böyle bir manzaraya sahip. Havası güzel, oksijeni bol, manzarası güzel. Bu arsayı hep beraber gelin tanıyalım. Değerli izleyicilerim, arsamızın başladığı yer, bakın zeytin ağaçları bizim bahçemizin sınırında, arsamızın sınırında. Daha nitelikli olarak söylersek, Evet, bakın buradan başlıyor değerli izleyiciler. Bu şekilde aşağıya doğru 10 metre genişliği var. Bu eğimli yerden itibaren sevgili izleyiciler bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? Şu kavak ağaçlarının, ilerideki kavak ağaçlarının olduğu yere kadar. Tabi bölge sevgili izleyiciler atıl durumda olduğu için ormanlık, çalılık ve makilik alanlarla %80'i kapalı kalmış. Fakat bu bölgeye kepçe yardımıyla çalışıldığı takdirde arazi değerlendirilebilir. Hobi bahçesine çevrilebilir. Bakın değerli izleyiciler, lüks evleri görüyorsunuz. Bu şekilde komşularımız mevcut. Bahçemizin bu bölgesinde herhangi bir makilik doku yok. Fakat devam edecek olursak sevgili izleyiciler, şuradaki eğimden sonra şu büyük ağaçların olduğu yere kadar olan yer bizim sınırlarımız içerisinde kalan yer. Değerli izleyiciler, görüyorsunuz bu bölge çalılıklarla kaplanmış, atıl kalmış, kimse tarafından kullanılmamış. Fakat bu bölge ne yapılabilir? Kepçe yardımıyla da dediğim gibi değerlendirilebilir, sürülebilir, hale getirilebilir. Hobi bahçesi niteliğinde hem hobilerinizi gerçekleştirmek, hem bir hobi bahçesi, hem hobi evi kurup şu görüyorsunuz manzarayı. Burası Kaz Dağları'ndan Gönen Çayı'nın geldiği vadi. Buranın serinliğini yazın hissetmek, bu toprağı değerlendirmek, bu toprakta üretim yapmak istiyorsanız sevgili izleyiciler ne yapabilirsiniz? Kelepir fiyattaki bu yeri alabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, bakın çevreyi tekrar tanıtıyorum. Lüks evler var. Sınırımızın başladığı yer burası. Şu tel örgünün olduğu yerden, ağaçlığın olduğu yerden başlıyor. Bu şekilde devam edip Yine sunuma başladığım zeytin ağaçlarına doğru devam etmekte. Bu evin aşağı kısmı komple şu şekilde bizim size tanıtmış olduğumuz arsa. Sevgili izleyiciler, lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.